Getirsin. Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyuruyorlar? Ya Rabbi, ağlayamayan gözden sana sığınırım, ürpermeyen kalpten sana sığınırım. Yani hareketsiz, atıl, gafil, cahil kalpten sana sığınırım. Dolayısıyla Rabbimiz inşallah böyle kalbimizi uyanık hale getirsin. Ee, bir göz var, işte baş gözümüz, bir de göz var, gönül gözümüz. Rabbimiz Teala Hazretleri işte bu baş gözümüzle gönül gözümüzü ikisini aynı anda kullanabilme nasip eylesin. Mevlana Hazretleri buyuruyorlar ki, oğul diyor, şu vücudundaki beş uzvuna karşılık gönlünde de beş uzvun vardır senin. Yani bir gözün karşılığı gönülde de var. Bir kulağın karşılığı duyma hassası gönülde var. Bir koku alma duyusu burnun, gönülde manevi burun var ve manevi bir ağzın var senin diyor. Dolayısıyla bunları Rabbim inşallah bizlerde e, hareket halinde harekete geçirsin. Bu içteki e, bu uzuvları da harekete geçirsin ki inşallah insanlığımızın anlamı ortaya çıksın. Yani insanlığın anlamı iç ve dıştaki uzuvları faaliyete geçirdiğimiz gün insanlığın anlamı ortaya çıkıyor. Yani gerçek manada bir insan olma şerefine ve insanlığın erdemine ulaşmış olabiliyoruz biz. Ya bu içse, içte, içte ve dışta kimliğimizi tespit edip, kişiliğimizi tespit edip, neyin nerede olduğunu bilerek hayata devam edebilmek, işte bu hikmetin bir gerekliliği olmuş oluyor. Yani Kur'an-ı Kerim'de çoğu peygamberlerden için diyor ki o hikmet verilenlerdendi. Hikmet nedir? İşte insanın içindeki sırlara agah olması, insanın dışarıdaki sırlara, kendi dış aleminde fizik bedendeki sırlara agah olması ve şu gör, gör, görünen cisimler alemindeki sırlara agah olması de cisimler alemindeki görünmeyen alemdeki sırlara insanın agah olmasıdır. Yani hikmet dediğimiz şey bu. Yani, gö- yani görünmeyeni görmeye, görebilmek, duyulmayanı duyabilmek, insanların hiç kimsenin hissetmediklerini hissetmek hikmet boyutuna giriyor arkadaşlar. Çünkü e, Peygamber Rabbimiz bakın ne buyuruyor? Peygamberler, peygamberlerden için o hikmet verilenler. Yani demek ki peygamberlerin dışında insanlar hikmeti göremiyor. O zaman o bakın görünmeyen bir şey o. Yani seçkinlere has bir şey. Ancak Allah-u Teala'nın seçtiği kulları bu hikmete eriyorlar. İşte bunlar, bugün bunların temsilcisi kim? Arifler, aşıklar, mürşitler, dervişler.